Bu ülkenin derdinden uyuyamıyorum geceleri. Çünkü benim arkadaşlarım benden çok yetenekli, benden çok daha zeki arkadaşlarım var. Burada 6 bin lirayla geçinmeye çalışıyorlar. Ben orada vasıfsız eleman olarak, garson olarak çalışıyorum. Ben alıyorum 15 bin, 20 bin lira para okuduğum için yanı sıra. Geliyorum burada krallar gibi yaşıyorum. İstediğim kıyafeti alıyorum. Arkadaşlarıma dedim ki benim zoruma gidiyor ama senin zoruna neden gitmiyor ya? Ben size gurbetçilerin yalanlarını da bir bir söyleyeyim de. Hepsi yalancı. Hepsi siyah çalışıyorlar. Hepsinin cebinde altınları bilmem neleri var. Burada arsaları var. 20 kat oldu diye birisinin üzüldüğünü görmedim. Ben üzülürüm çünkü ben 3,5 sene önce gittim yerleştim. Çifte pasaportum, gittim orada yaşıyorum. Madem bu kadar İslamcı bir ülkeyiz, ilk önce herkes kendi kitabını açsın, bir okumayı öğrensin, tamam mı? Hiç kimse sizden solcuların kitabını okumasını istemiyor. Madem bu kadar sağcısınız, İslamcısınız, yok efendim Türk milliyetçisisiniz ya, bilmem nesisiniz ya. O zaman gidin ilk önce herkes kendi kitabını bir doğru düzgün okusun. Kimseye hesap vermek zorunda kalmayın. Peygamberler bile değişmiş. Bir tane adamı değiştiremiyoruz ya. Bir tane adam ne olacak ya? Sonumuz mu gelecek? Hitler öldü yani. Hitler geldi, Hitler öldü. Benim bildiğim kadarıyla ben gece uyurken rahat uyumam lazım. Kimsenin hakkını yememem lazım. İlla Müslüman olmana gerek yok ki.